Suyun geldi.
<laughs> Buz koydun değil mi?
Evet evet koydum baba. Al.
Ver ver ver. Mükemmel mükemmel. Bu yetmedi. Daha varsa getir bana ya.
Var var. Dur getireyim baba.
Oh oh tamam.
Al baba al al al. al.
Teşekkür ederim oğlum. Ya bu da yetmiyor. Sıcaktan patlayacağım. Serhat su yok mu?
Bekle getiriyorum hemen. Al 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 al. Tamam getiriyorum. Al. Getiriyorum. Al. Al. Tamam. Ben ne yapıyorum ya? Bekle şimdi sen. Şimdi oldu.
Hadi Serhat nerede kaldın?
Getirdim getirdim getirdim. Al sıcak su.
Teşekkür ederim. Bu sıcak su. Ama çok iyi. Teşekkür ederim. Benim bu suya ihtiyacım varmış sabahtan beri.
Ne demek? Sıcak su iç ki boğazların rahatlasın.
Teşekkür ederim canım ağlam. Çocuklar siz de sıcak su için bu soğuklarda hasta olmayın. Hadi görüşürüz.